Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisiniz. Bugün ayın 11'i, Kasım'ın 11'i 2024 arkadaşlar, sizin için bu fincanı yorumlamaya başlayacağım. Size uyanı al, uymayanı evrene gönderin. Alma verme dengesini koruyun ve abone olun, takip edin, yorum yapın arkadaşlar. Ve sizin içindir. Falcı Anne YouTube'da bana ulaşabilirsiniz. Ve falsız kalma, fala inanma, nedir haliniz? Çıksın falınız. Hepinizi selamlıyorum. Şimdi fincanımı gösteriyorum size. Yorumlamaya başlayacağız Allah'ın izniyle. Buradan bir sıkıntı olmuş ki hane dişine kadar dökülmüş. Müdahale ediyorsun da edemiyorsun. Sanki böyle herkes duyulmuş bir haberdir. Ama arkasından iki göz aydınlığı size geliyor. Bak misafiriniz kapının önündedir. Gelecek beklendiğin misafir geliyor canım. Sonuna kadar kapı ona açıktır. Yani bu ikinci kapınızda açık, biraz kafan karışık, Allah bullaktır. Bu Allah bullaktan çıkmak istiyorsun ve çıkacaksın da Allah'ın. Bir de sanki üçüncü kişiden kurtulacaksın, kurtulmayacaksınız gibi ve biraz düzensizdir aklındaki kişi ve üçüncü kişileri ve üçüncü kişi dahil ediyor. Sürekli başlangıçlara başlıyorsun ama bir türlü üçüncü kişinin enerjisinden çıkmıyorsun, bekliyorsun hala. Ne zaman bu üçüncü kişi çıkacak düşünüyorsun. Bu üçüncü kişileri sadece aklındaki kişi özel hayatınıza girecek, aile hayatı, arkadaş, çevre, üçüncü kişi o görünüyor. Bazı yalanlar söylemiş, bazı durumlar öğrendiği zaman canını sıkmış gibi görünüyor. Biraz kaçmayı ve uzaklaşmayı istiyor. Üçüncü kişileri sığınıyor sanki onlara. Önemli karşılıklı bir karar vereceğinize ancak o zaman sağlam kurabilirsiniz. En önemli durum sadakat ve güven olması gerekiyor. Ve güven yoksa her zaman üçüncü kişi hayatınızdan olabilir. Yani hayat sizi çok yormuş. Artık küçük şeylerden de mutlu oluyordun ama şimdi bilinçaltını karıştırmış. Sanki bir aklındaki kişi bir kontrolü kaybetmişsin. Yaşadığın Sorunlar sizi asıldan sanki hayatınızdan uzaklaştırmış. Böyle biraz kaygılarınız vardı arkadaşlar. Ve aklındaki kişi senden ayrı ama sizi takip ediyor. Ve diyor ki sizinle görüşmek istiyor. Ve yakın çevrenizde bir sorunlar var. Size karşı samimiyet göstermemiş. Enerjiniz düşmüş canım. İlişkiniz dört dörtlük olabilir. Ne istediğini de bilmiyorsun gibi ve belli değil yani. Bir hep değişik yanlış kararlar veriyorsunuz arkadaşlar. Bir de biri sanki sizden çok uzak sahip olduğu ve bu sorunlar paylaşmak için kaçınıyor. Sürekli hareket içinde biri var, bir erkek. Bu kişiyle anlayışla çalışıyorsun. Ne kadar anlayışla da sanki uzaklaşması görünüyor. Sorun gerçek, suçlu kendini görüyorsun, suçlu olma. Bir sadece vakit kaybolmuş gibi bir psikolojik bozukluğu yaşıyorsun. Biraz zarar vermiş sanki bu psikolojik. Şu an sanki olumsuzluklar var ileride. Hayal ettiğin hareketli bir durumunuz olacak gibi görünüyor Allah'ın izniyle. Ve seni seven saklamış bir şey. Bir durumlar sizden saklamış ve hayatınıza karışan üçüncü kişi olmuş. Düşünceleriniz, inancınız artık geleceğinizi de değiştirmiş gibi biraz sanki bu değişiklikler size iyi gelebilir. Görüyorsunuz. Bir de neden hayatındaki kişi adım atmıyor? <clears throat> Şu an baktığım gibi bir etki altında kalmış. Sanki kimle desin sözünü dinliyor ve kendi verdiğin sanki umurunda değil gibi, her şey düzgün gidiyor gibi bir hal ve tavırlar yapıyor gibi, yakın çevreden sanki bu kişi sürekli böyle bu dengeyi sağlayamıyor gibi görünüyor. Size adım atmak yerine bu bayan sanki kapatmış bunu ve artık nereye kadar kapanacaksınız, nereye kadar bekleyeceksin? Onu beklemekten yoruldun doğrusu. Bir enerjinizi değiştirmeniz gerekiyor gibi görünüyor. Bazı sanki isteksizsin, oturmuşsun, kendi kendine yol çizebilirsiniz. Oturmuşsun, müjdeli haber bekliyor, haber bekliyorsun. Ve bir de sevdiğin kişi çok kendini zorluyor bayağı.
İki haber geliyor, mahkemeniz var, telefon haberiniz var ve yaşadığım bir sessizlik duruyorsun. Biraz daha kendini bulmaya çalışıyorsun ve biraz sanki diyorsun tamamlanacağım. Huzursuzluk ve dengesizlik hayatınızdan var. Ama geçmişte başına gelmişler aynısı sanki şimdi de başına geliyor bu hatalar. Böyle bu sıkıntıyı şimdi de çekiyorsun. Ve bir kişiyi de geçmişte yaşadığın bu sıkıntılar aynen sanki aynı tas aynı hamam gene bu sıkıntılar önüne geliyor. Bu durum üstesinden gelebilirsin bir bayan ve kendini yenilemeli ve yeni yolunu devam etmelisin. Ve özellikle son dönemlerden yaşadığın sanki gelgitleriniz artık dengesizlik olmuş aranızda. Biraz daha sizi etkilenmiş ama ileride sizin için daha aydınlık, daha güzel olabilir. Biraz daha istediğin gibi olabilir. Biraz böyle sabırlı olun. Bir kalabalık içindesin, tutkulu bir, coşkulu bir ilişkiye başlamışsın ama şimdi sönmüş gibi. Sanki bir duraklama olmuş sizde, ilişkinizde değişmiş, eskisi gibi değil. Sevdiğin erkek eskisi gibi size davranmıyor ve bir arıyor, bir aramıyor, size söylüyor, bazı yalanlar söylüyor biliyorsun. Artık bunun için ve üçüncü kişiler, çekemeyen, kıskanan kişiler sürekli hayatınızda karışmış gibi ve bir de göze nazara da gelmişsin ve biraz sanki sıkıntı yaşıyorsun gibi görünüyor. Biraz yıldızların da düşürmüş gibi, biraz denge kuramıyorsun, biraz zorlanıyorsun. İleride ilişkinizden daha net bir karar vereceksin gibi biraz duygusal, biraz mantıklı bir karar ver. Çünkü duygusal verirsen hata yapabilirsin canım. Kafanızı toparlayın, yoluna devam edin. Çok işiniz var. Biri sizi sevmedi, sevmeyi beklemeyin. Zaten sizi kaybetmeyi gözü almışsa, bunu düzeltmek için de çabalamıyorsa, sen de hiç sevginizden taviz verme. Bugün de kıyamet olsan hiç senin dürüst ve temiz vicdanınız var. Size vicdansızlık yapan onlar düşünsün ve aklındaki kişi de hak ettiğin yolda kalitesi değişik ve kalitesiz kişilerle yaşıyor.
Biliyorsun sen gül bahçesi başladın ama o da ne koklamayı bildi ne de koparmayı. Herkes tercihlerini yaşayacak, kendini de başkasını da suçlama. Yani her şeyi sanki yaptığın hatası bu erkek yapmış, senin hatan değil. Bu aralar mücadele etmişsin, sıkıntı yaşıyorsun. Boşuna sanki çabalamış gibisin. Ve bu sevdiğin kişi de sürekli sorunları çözmeye çalışıyor. O da bir mücadele içinden, bu mücadele sanki bir savaş içine girmişsin. Üçüncü kişiler sizi rahat bırakamıyor sürekli. Onlara karşı direnç gösteriyorsun. Baskılar üstünüzdedir. Ve gittikçe fazlaşıyor, fazla oluyor. Ve ileriden zamandan Allah'ın izniyle daha Allah'ın izniyle ve karşınıza çıkacak sanki çok güzel bir geleceğine sahip olursun. Ve bu bayanın düşünceleri yoğun gibi değildir ve bu da yoğunlaşması gibi görünmüyor. Bu sıkıntılı dönemi bekliyorsun, geçirmemelisin. Ya kararlarınızı net verin ya da bu durumu kabullenin artık. Sizin için gerçekten artık hareket etmelisin. Böyle sessiz olmayın ve geç kalmadan bunu yapmalısın. Ve bunu yapmazsan pişman olursunuz. Biliyorsun. Ve bu engeller kalkar mı kalkmaz mı gibi bir durum yaşıyorsun gibi. Gelecekte ne yapıyor, ne ediyor, ne yapmak istiyor ve acaba sizi oldukça canınızı sıkıyor, içine kapanmışsın gibi ve bunun gelmesi sorunları ne kadar çözecek bu da bilinmez gibi bir durum. Yaşadığın sıkıntılar daha fazla artacak gibi görünüyor. Kendisi bir kaçıyor sanki. Böyle sıkıştığı zaman tekrar tekrar yapıyor. Dengenizi bozuyor. Sanki tekrar diyorsun düzeldi, bir daha geliyor. Dengeyi bozuyor bu erkek. Diyorsun perişan olsun, bana geri dönsün. Bu düşünce kalbinizin söylediğin bir düşünce. Ama mantığınız size böyle söylemiyor. Sizi doğru yola sevk ediyor. Siz şu an duygusal gibi bir durumdasın. Dinlemiyorsun şu an. Ne düşünürsen düşünsün, düşüncelerin sanki paylaşmadan bu ilişki tek bir adımdan ilerleyemeyeceksin gibi böyle sessiz sedasız kalacaksın. Beklenmeden bir tepkiler ve olaylar yaşayabilirsiniz.
Bu önümüzdeki günlerde çok daha olumlanacak, şaşıracak bir gelişmeler hayatınızdan olacak. Hayatınızda çok karşılaşmış bazı durumlar var. Çok fazla zaman kaybetmişsin, sorunlar arkana bırakmışsın ve çok da iyi olacaktır. Yaşadığın, beklendiğin bazı haberler var ve almak için sabırsızlanıyorsun. Biraz daha zamana ihtiyacınız var. Bu yaşadığın bu dalgalar sanki olumsuz yansıtmış size canım. Güzel günlerin mutlu anları hayal ediyorsun. Düşlediğin ve hayal ettiğin birçok olaylar var. Çok durumlar var. Bunlar için çok hızlı, çok çabuk acele davranma. Sabır et. Yani çünkü sabır edersen iyi kullanmalısın. Bunu iyi kullanırsan her şeyiniz daha iyi olur. Buradan da gördüğüm kadar iyi bir insan olduğunu her şey katlanabilecek anlama gelmiyor. İyiliğinizi bazı kişiler suistimal etmişler. İlişkinizde bir hiç bitmiyor. Hep sen verdikçe o alıyor. Sıra ona geldikçe sadece kuru bir çift söz duyuyorsun. İlişkinizde olumsuzluklar sanki bir kötü sır değil. Her fırsatta gösteriyor çünkü bu kişi doğrusu. Vicdanınız rahatsa gitti niye gelmiyor düşünme. Bazı aklındaki kişi bazı düşünler beklersen çok bekleyeceksin daha bir karar verme süreçte duruyor. Kalbinizi kırdıkça sanki fazla kırmış. Bir gözünüz de açılmış eskisi gibi değil. Daha iyi görüyorsun. Beklendiğin gelişmeler var. İnceldiğin yerden kopsun diyorsun. Memnun değilse bir gitsin bu kişiye hayatınıza almayın. Yani bu kimse. Bir bakalım tabağınıza da, tabağınızdan da ne çıkacak arkadaşlar. Tabak koyduk bu sefer. Tabağınızdır. Niyet edeni etmeyeni herkese gelsin ama abone olsan hemen elinize geçecek. Bir uzun telefon görüşmeniz var. L harfi bir kişi sizi düşünüyor. Bir balığınız var. Gözyaşınız var. Bir düğün dernek görünüyor. Bir mutlu haber geliyor. Bir istediğinizi ve duygusal bir iniş çıkışlarınız var. Biraz daha yoğunlaşmış bu. Bu süreç gerçekten sizi ilgilendiren bir süreç değil. Ve düşünmesinden, adım atmanızdan, bu ilişkinizden Düzelmesini istiyorsun. Sürekli direnç gösteriyorsun. Artık soğumadan giriyorsun. Enerjiniz durgunluk ve hareketsizlik maalesef başka enerjilere çaresiz kaldığını gösteriyor. Bu durumdan erken kurtulmanız gerekiyor. Bazı kişiler engelliyor size, kurtul kendine. Ve bu kişi hayatınızdan takıntılı bir kişi. Eskiden sanki yaşadığı sürekli kısa, yani bunu bu böyle yaptı, şu böyle yaptı, zarar veriyor sürekli. Bu ilişki ister devam ettin, ister etme. Asla enerjiniz hareketsizse düşünceleriniz de hareketsizlik kalacak gibi görünüyor. Ve onun için böyle daha değişik ol. Seninle yaşadıkların bazı şeyler var. Ve normalde kişiliğiniz, karakteriniz çok güçlü. Ama o kadar da çok yoruldun. Hayatınızdan aniden sanki çok yormuş sizi fazlasıyla ve size karşı bir kişi sanki diyorsun ki verdiğin mücadelede ve anlamaya çalışıyorsun ama ortada bir mücadele var. Mücadele varsa vicdanınız rahattır. Kimin ne yaptığı, ne söylediğin hiçbir şekilde umrundan değildir. Sizi siz yapa önemli şeye sahipsin ve sevginize ihanet karıştıramıyorsun. Bir kişiye yaranmak için yani değilsin. Ya yok yüksünüz, yoksunuz. Her zaman her yerde veriyorsunuz ki bir merhametli bir kişiye sahipsiniz sen. Kendinizi merhametli sanıyorsun. Merhametini başkasına gösteriyorsun. Kendinize karşı acımasız ve merhametsizsiniz. Çünkü kendini hep üzüyorsun. Kendine zarar veriyorsun. Başkası gibi de değilsin. Başkası öyle değil. Her geçmişe baktığın gibi bir pişmanlıkları görüyorsun. Hayatınızda karışan başkası var. Ve sizi derinde etkilenmiş, kalbini kırmış, üzülmüş. Ama yeni başlangıçlar, yeni hayatlar özellikle çok dikkat etmelisin. Ve hataları yapma eskisi gibi. Hata yaparsan aynı önüne gelecek. Biraz duygusaldan çok duygusalsın gibi biraz bastır, biraz mantıklı düşün.
Ve bir de bu maddi durumda bir gerilmişsiniz bir durumda, bu gerilmeden biraz daha devam edecek görünüyor. Sizden enerjiniz geçmişten ilgili çok baskı kurmuşsunuz ve geçmişte bir kenara bırakmanız daha gerçekçi, daha iyi düşün. Bu şekilde böyle enerjinizi yukarı çekmeniz gerekiyor. Onun için daha zamana ihtiyacınız var arkadaşlar. Bu tekrar size geri döner mi döner mi? Yaşadığın bu ilişkiden daha önce de farklı kişilerle yaşamış, aynı yalanlar, aynı konuşmalar defalarca dinlemişsiniz. Aklındaki kişi ilk zamanlarda sizinle mutlu bir birlikler vardı. Ama şimdi ileride aranızda üçüncü kişiler aranıza girmiş, yolunuz sanki barikatlar çekmişsin bunun için. Sanki bu sıkıntılara takılıyorsun. Her şeyden önce tekrar yürümen gerekiyor. Tekrar enerji böyle yükseltin. Çıkmazdan çıkın, bundan çıkacaksınız. Ve aklındaki kişide duygu, düşünceleri sanki olması gerekiyor. Aynı kafada değilsin gibi birbirinize uyum sağlayamıyorsun ve biraz kısır döngüleriniz var. Adım atıyor, ne geliyor ne gidiyor, kararsız kalan bir beyefendi var. Bugün de bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bazı zamanlarda heyecanlanıyorum. Hemen üst üste söylüyorum. Özür diliyorum sizden.